Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TheHunter Call of the Wild'da grafik ayarlarına bir göz atacağız. Bu videoda sol üstte gördüğünüz ekran kartı kullanımı, işlemci kullanımı, RAM kullanımı ve FPS açık olacak. Öncelikle şunu bir aradan çıkartmak istiyorum. ESC'ye basıp Display'e gelirseniz burada ekran çözünürlüğünüz şurası oluyor. Bir altında da oyununuzun tam ekran olup olmadığını ayarlayacağınız yer bulunuyor. Bir altındaki VSYNC ise bu özelliğimiz oyununuzu monitörünüzün hızına sabitliyor. Monitörünüz 60 Hz ise oyununuz 60 FPS'i geçmiyor. Veya benim gibi 120 Hz ise 120 FPS'i geçemiyorsunuz. Tabi bu ne işe yarıyor? Sadece FPS mi kilitliyor? Hayır. Oyununuzdaki yırtılmaları önlüyor. Böyle sağ sol yaparken bazen fark ederseniz yırtılma olur. Böyle monitörünüzü sanki ortadan ikiye ayırmışlar, ekranı bölmüşler gibi bir yırtılma görürsünüz. Bunu engelliyor. Tamam, asıl olayımıza gelelim artık. Grafik ayarları kısmındayız. Şu anda hepsi en düşükte ve kapalı da, her birini sıra sıra size göstereceğim. En üstteki ayarımız varsayılan olarak low, medium, high gibi seviyelerimizi ayarlıyor. Hemen yapalım. Mesela ultra'ya aldığımızda bazı şeyler değişiyor. Ultra ayarlarımız oyunun böyle oluyor. Tabii siz kafanıza göre mesela Shadow'u da açabilirsiniz. Bu konuda kafanıza göre takılabilirsiniz. Tabii kendiniz yapmanızı öneriyorum. Çünkü o zaman kendi sisteminize göre en uygun FPS ayarını bulmuş olursunuz. Öncelikle gölge kalitesine bir göz atacağız. Gölge kalitesi nedir tam olarak? Gölge kalitesi tam olarak şudur. Bizim gölgelerimizin keskinliğini ayarlayan bir özellik. Özellikle demeyelim, ayar. Gölgelerin kalitesini görüyorsunuz. Belli başlı yerlerde belli belirsiz, hatları belli belirsiz güneş sızmaları var. Ayarımızı açalım. En üste aldım ki daha belirgin olsun. Daha keskin bir gölge artık oluştu elimizde. Hala bir piksellikler var görüyorsunuz. Fakat onun nedeni gölge ayarımız değil kesinlikle. Diğer ayarlarımızın düşükte olması. Yani genel olarak bu ayarımız gölgelerin keskinliğini ayarlıyor. Ve altta da yazdığı gibi yüksek bir performans düşüşüne neden olabilir. Bu yüzden gölgeleri medium, eğer sisteminiz iyiyse high'da kullanmanız, yani yüksekte kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki ayarımız yerin, arazimizin detayını ayarlamamızı sağlıyor. Şu an ayarlarımız low'da. İlerlerken fark edersiniz, yer sanki biz ona basınca, en azından ona bayağı bir yaklaşınca bize doğru çıkıyor.
Şu an bayağı bariz bir şekilde fark ediliyor, hatta fark etmişsinizdir. Bayağı bir bize doğru kalkıyor yer. Ayrıca yerin detayları normal diyebileceğimiz bir detayda. Şimdi bu ayarımızı açalım. Tabii size daha güzel gösterebilmek için hepsini ultra'ya alıyorum. Şu an yerdeki çakıl taşlarının belirginliği vesaire arttı. Dokular daha bir iyileşti. Ayrıca yürüdüğümüzde o çıkma olayı olmuyor. Yer hareket etmiyor, normal kalıyor. Bunu mümkün mertebe medium'da kullanmanızı öneriyorum. Çünkü gördüğünüz gibi az önce saçma sapan bir çıkma olayı oluyordu. Onun yaşanmasını istemeyiz. Şimdi bir diğer ayarımız nedir? Bu olayımız modellerin, yani oyun içerisindeki her şeyin ve hayvanlarımızın vesaire ortaya çıkmasını, spawn olmasını etkileyen bir özelliğimiz. Mesela low'da kullanıyorum ben şu an. Şuradaki ağaçlara dikkatli bir bakın. Çok kötü gözüküyorlar. Sulu boya gibi gözüküyorlar. Hatta şurada yakında var bir tane. Yani gerçekten çok kötüler. Çimlerimize bakın. Çok yakındalar. Onun dışında çıkmıyorlar bile. Ben yürüdükçe kendilerini yeniliyorlar. Hadi ayarımızı bir açalım. Şu ayardı. Ultra'ya getirdim. Ağaçlara bakın. Uzak modeller ne kadar da iyileşti. Peki çimlere bakın. Artık çok daha uzağa kadar çıkmış durumdalar. Kötü bir görüntü oluşturmuyorlar. Bu ayarımız da yüksek bir performans düşüşüne neden olabiliyor. Bu yüzden kafanıza göre, bilgisayarınıza göre kullanmanızı öneriyorum. Ama mümkünse low'a düşmeyin. Ayrıca şu ayarımızı da söylemeyi unuttum. Altta da yazdığı gibi ortalama bir şekilde performansa etki ediyor. Ayrıca bu ayarımızın da şöyle bir özelliği var. Bunu mümkünse eğer çok daha açıkta kullanmanızı öneriyorum. Ultra, yüksek tercihen. Çünkü neden? Spotladığınız hayvan 300 metredeyse dürbünü kapattığınız an mesela medium'da gözükmeyebilir o hayvan spotlanmış şekilde. Mesela bende mor renk parlamaz. Ama mesela ultra'ya aldığımda o hala orada ekranımda parlayacak. Yani bilgisayarım onu işlemeye devam edecek o kadar uzağı. Mesela bu neyde çok işinize yarar? Tavşanlarda aşırı işinize yarar. 150 metreden bir tavşan gördünüz, küçük bir hayvan. Dürbünü kapattığınız an gidebilir. Mesela medium'da ya da low'da gözükmeyebilir. Ama high veyahut ultra'ya aldığımızda hayvanımız dürbünümüzü kapatsak bile spotlanmış olarak ekranımızda gözükür. Küçük bir noktada olsa gözükür. Evet, geldik su ayarımıza. Suyumuzun kalitesine. Şu anda low ayarlarda bir su görüyorsunuz. Kötü mü? Değil kesinlikle. Gayet güzel duruyor. Parlama da güzel duruyor.
Fakat üzerinde bir yansıma yok. Yani oradaki ağaçların yansıması bana vurmuyor. Yani gerçekçiliği bir tık kaybediyoruz o konuda. Mesela açalım isterseniz bir ayarımızı. Kalitemizi bir ultraya getirelim. Bakın. Zaten ışığın ne kadar daha kaliteleştiğini söylememe gerek yok. Ağaçların yansımaları da gözüktü. Kendini belli ettiler. Suyumuzun kendi kalitesinde pek bir değişiklik olmadı ama üzerindeki yansımalar, ışıkların ya da gölgelerin, nesnelerin vesaire yansıması çok daha kaliteli oldu. Kendisi de düşük bir şekilde, altta yazdığı gibi düşük bir şekilde performansa etki ettiği için ben Ultra'da kullanmayı tercih ediyorum. Zaten genelde ormanların içinde vesaire avlandığımız için suyu pek görmüyoruz. Bu yüzden de FPS'e pek bir düşüş yaşanmıyor. Ama suyu görürken de bu şekilde güzel görelim en azından istiyorum. Bu yüzden ayarı ben Ultra'da kullanıyorum. Tabii siz kafanıza göre istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir sonraki ayarımız kaplama kalitemiz oluyor. Onun çözünürlüğünü ayarlayacağız. Şu anda Low'da. Dolaplarımız. Şu anda çözünürlükleri biraz kötü gördüğünüz üzere. Bayağı bir bulanıklık var. Hatta bayağı bir kare kareleşme durumu da var. Zaten şu beyaz lekelere güzel bakarsanız bayağı bir bulanık ve tekstürünün, dokusunun düşük olduğunu da görürsünüz. Ayarımızı arttıralım hemen. Ultra'ya çıkarttım. Hemen tekrar bakalım aynı yerlere. Bakın. Şu anda beyaz lekeleri görüyor musunuz? Gerçekten bir boya çıkmış gibi gözüküyor şu anda. Şu anda kalitesi gerçekten artmış durumda. Başka bir şeye bakalım. Çöp kutularına bakalım. Hatta şöyle yakından bakalım. Gördüğünüz üzere gayet düz. Sanki bir pastel boyamış gibi bu sefer de kendini gösteriyor. Bir de ayarımızı açalım. Ultra'ya çıkarttım. Bakın şu anda üzerindeki çizgiler, lekeler ne kadar da belirgin oldu. Pastel boyalıktan çıkıp gerçekten bir plastik gibi gözükmeye başladı. Bu ayarın FPS'e ne kadar etki ettiği yazmıyor ama ekran kartınıza göre seçmeniz gerekiyor bu ayarı. Altta da bir uyarı geçiyor. Eğer bilgisayarınız bu oyunu oynarken arada bir takılma yaşıyorsanız bu ayarı kısmayı deneyin söylüyor. O da aklınızda bulunsun. Bir sonraki olayımız sis kalitesini ayarlıyor. Bu sis tam olarak nedir? Arada bir sis çöker biliyorsunuz bu oyuna. Bunun kalitesini ayarlıyor. Fakat onunla beraber aynı zamanda şunu ayarlıyor. Açtığında fark edeceksiniz zaten. Şu an kapalı. High'a getirdim. Bakın. Işığın bana gelişi az önce böyle değildi. Az önce bir geliş çizgisi yoktu. Şu anda az buz kıpırdıyorum. Fark edersiniz tam monitörün ortasında, ekranın ortasında bir çizgi gibi bir ışık geliyor tam olarak bana. Bunu belirtiyor. Bunu belirliyor diyelim. Kapatalım tekrar.
Bakın kapattım. Şu an bana doğru gelen bir ışık hüzmesi yok. Şu an gayet normal bir şekilde. Bir de açalım tekrardan. Bakın sanki kesilmiş gibi. Hafif bir bulanıklık var. Bu da ışığın sanki bir süzme olarak inmesini gösteriyor bana. İnmesini görmeme neden oluyor. Bu ayarımız da ortalama bir biçimde FPS'e müdahale ediyor. Bunu da sisteminize göre kullanabilirsiniz. Medium'da bırakmanızı öneriyorum. Güzel bir görüntü oluşturuyor çünkü. Pekala, bir sonraki ayarımız kürkün kalitesi. Yani hayvanlarımızın kürk kalitesi. Bunu göstermek için bir Tropilodge'a geldim. Tropilodge'larımdan birine geldim. Aslana dikkatli bakmanızı istiyorum. Yelelerinin başladığı kısma, pati içerisine, burun kısmına vesaire iyi bakmanızı istiyorum. Aynı şekilde diğer hayvanlara da. Bakın bulanıklık var. Burnunun ucunda, alnında, boynuzlarında vesaire bulanıklıklar var. Buna da bakalım. Bunda pek bir şey yokmuş. Domuzumuza bakalım. Ve sanki burnunda mesela bir bulanıklık var gibi. Şimdi baştan aynı hayvanlara bir de yüksek ayarda bakalım. Ayarımızı yükseğe getirdim. Bilgisayarın biraz işlemesini bekliyorum. İşlemiştir. Tamam, şu anda aynı yerlere tekrar bakın. Pati içerisi daha bir güzel duruyor şu anda. Şu üst dişiyle dudağı mı desem, burnu mu desem arasındaki ete dikkatli bakın. Öncesiyle karşılaştırın. Çok daha iyi duruyor, kaliteli duruyor. Bu hayvanımıza bakalım. Bu hayvanımızın alın kısmı bir tık daha iyileşti. Burun kısmı hala aynı. Diğerlerine bakalım. Daha bir hatları keskinleşti şu anda bu sarı, pardon sarı diyorum, beyaz bölgelerin. Yani bu Harlequin Duck'ta bayağı fark etti. Bir de domuza bakalım. Domuzun da kürkü daha bir kalitelileşti ama domuzda çok bir şey fark etmedi. Yani biraz fark ediyor diyebilirim bu ayara. Açmanızı öneriyorum çünkü çok düşük bir FPS kaybına neden oluyor. Bu yüzden açmanızı öneriyorum. Bütün hayvanları hakkıyla görmeniz gerek çünkü. Sonuçta olayımız bu. Bir sonraki ayarımız bir filtre. Görüntülerimizin detaylandırılmasında kullanılıyor. En bariz şekilde şöyle gösterebilirim. Çimenlere bakın. Yani tek söyleyebileceğim burada çimenlere bakmanız. Çünkü anlatmak pek mümkün değil. Görüntülerimizi detaylandırmaya yarıyor bu ayarımız. Şu anda hemen hemen düz bir şekilde yeşil. Ayarımızı açalım.
Tamamıyla açtım. Biraz daha gördüğünüz gibi çimenlerimiz sallanmaya başladı. Bazı yerlerde çimenle ve yerdeki çimenlerin farkını anlayabiliyorsunuz. Yani bu ayarın çok da bir olayı yok açıkçası ve yüksek bir FPS kaybına neden olabiliyor. Benim önerim kapatmayın. 6, 4 ya da 2'de kullanın. Kapatmak güzel bir görüntü oluşturmuyor çünkü. Bir sonraki ayarımız bir ortam gölgelendirme ayarı. Çok yüksek bir şekilde FPS'e kayıp verdirebiliyor. Yani yüksek bir FPS kaybedebilirsiniz. Şu anda kapalı bir şekilde bu oyunumuz bu şekilde gözüküyor. Normal gölgeler vesaire low'da olduğu için gayet normal bir şekilde duruyor. Hatta şu anda gölgeyi high yapmış durumdayım. Daha güzel görün diye. Ortam kapatmayı açtım. Şu anda ışık yansımaları ve yerdeki gölgeler daha bir gerçekçilik kazanmış durumda. Bu bazen yerine göre geç bir şekilde de kendini aktif edebilir. O yüzden bazen beklemeniz gerekebilir ya da siz oyununuza devam edin. O bir an böyle koyulaştırır zaten ekranınızı. Anlarsınız o zaman. Şu anda gölgeleri daha gerçekçi hale getirdi kısacası. Gölgeleri de high'a almamın nedeni, yükseğe almamın nedeni daha güzel bir şekilde fark etmenizi sağlamak. Bir sonraki özelliğimiz bu motion blur denilen bir şey. Artık oyunları oynuyorsanız bilmeyen kalmamıştır bu ayarı. Bu ayarı genel olarak oyuncular olarak sevmiyoruz. Neden sevmiyoruz? Çünkü birincisi ortalama bir şekilde FPS götürüyor. Altta yazıyor fark ettiğiniz üzere. Fakat bu ayar nedir? Bu ayar sağa, sola vesaire döndüğümüzde bir kamera bulanıklaşır ya. Aynı olayı burada da yapıyor. Görüntüyü bize bulanıklaştırıyor yani. Şu anda etrafımı dönüyorum. Mümkün olduğunca oyun bana bunu keskin bir şekilde vermeye çalışıyor. Hemen ayarımızı açalım. Neredeydi o? Şurada. Bakın şu anda aynı şekilde döndürüyorum. Bakın bayağı bir bulanıklaşıyor. Öyle böyle değil. Hani bu kesilme gibi değil. Bayağı bulanıklaştırıyor. Gövdeler, ağaçların gövdelerine bakarsanız zaten bayağı belli oluyor. Tabii bu neden var? Kamera efektini size vermek istiyor. O yüzden var. Ama genel olarak bunu kapatıyoruz çünkü hem FPS'imizden yiyor hem de özellikle FPS oyunları oynayanlar bilir. FPS shooter oynayanlar bilir. Keskin görmemiz gerekiyor bizim etrafımızı hızlı hareketlerde. O yüzden bu ayarı kapatıyoruz. Zaten gözü de az buz yoran bir şey. Bak şu anda aynı şeyi yapıyorum. Aynı hareket. Ne fazla hızlı ne de fazla yavaş. Şu an gövdeler ne kadar net vermeye çalışıyor oyun bana. Verebildiği kadar tabii ki. Az önceki kadar bulanık değil yani. Bu yüzden ben bu ayarı kapalı kullanıyorum hemen hemen her oyunda.
Siz de kafanıza göre kullanırsınız. Bir sonraki ayarımız aslında yansımaları işlememizi sağlıyor. Yine orta bir şekilde FPS'imize etki ediyor. Nasıl bir yansımadan söz ediyorum? Şu şekilde bir yansımadan söz ediyorum. Nasıl suyun kalitesini arttırdığımızda ağaçların yansımaları bize ulaştı. Aynı şekilde bu ayar tamamıyla onun için yapılmış. Şu an yerimden de kıpırdamayayım. Güzel bir görüntüydü. Şu an suya baktığımızda herhangi bir yansıma söz konusu değil. Ayarlarımıza gelelim. Şu kısma iyi bakabilirsiniz. Şu kısımlara. Açıyorum. Bakın. Bir gölgelik vesaire eklendi oraya. Yakınımıza da hatta küçük bir eklendi. Açtığımda uzaklarda bir gölgelik oluştu. Artık yansıyor gölgelerimiz. Bu ayarda dediğim gibi medium bir şekilde, orta bir şekilde FPS'e değer kaybettiriyor. O yüzden kafanıza göre kullanabilirsiniz. Açarsanız güzel bir görüntü olur. Tabii FPS değeriniz buna el verdikçe açın. Yoksa çok da gerekli bir ayar değil. Bir sonraki ayarımız bizim aydınlatmamız oluyor. Nasıl bir aydınlatmadan söz ediyorum? Şu yapraklara bakarsanız eğer anlarsınız. Şu uç kısımlarına bakarsanız. Açıyorum. Açtım. Oradan daha iyi şekilde görmüşsünüzdür zaten. Oyundaki yansımalarımız iyileşti. Pardon, yansımalarımız diyorum. Işıkların vurduğu alanlar iyileşti. Güneşimiz nerede? Şu anda yaprakların üst kısımlarına bakıyorum. Üst kısımlar sanki gerçekten güneş vuruyor, içinden bir ışık geçiyor gibi sapsarılar. Yani gerçekten o gerçekçiliği veriyor. Kapatalım bir de ayarı. Şu anda kesinlikle o gerçekçiliği vermiyor. Bildiğin sarı renkteler. Şu an içinden geçme gibi bir durum resmen söz konusu değil. Sadece sarı renkteler, o kadar. Bir de açalım tekrar. Açtık. Evet, bakın bayağı bir şey fark etti. Özellikle şu ağaçların dallarının yoğun olduğu yere bakarsanız o kısımda daha çok fark ediyor. Tabii bu yerdeki, çeşitli yüzeylerdeki vesaire her şey için geçerli. Fakat yüksek bir biçimde oyunumuza etki ediyor. FPS'imizi düşürebiliyor. Bu yüzden nasıl hoşunuza giderse o şekilde kullanın. Bir sonraki ayarımız için Safari'ye geldim. Şu anda dürbünümle uzak mesafeye bakıyorum. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Tabii ayarlarımız yine düşük ayarlarda. Şu an kastına bakmayın bilgisayarın. Haritada ne yazık ki bir sıkıntımız var. Yapımcılar güzel yapamamış bu haritayı. Bu da videonun içinde güzel bir avımız olsun. Az sonra gider gider bakarız. Biz ayarımıza bakmaya devam edelim. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Isıdan dolayı bir dalgalanma yok. Bu ayarımız tam olarak onu açıp kapatmamızı sağlıyor.
Heat Size özelliğimiz düşük bir FPS kaybına neden oluyor. Açtığımızda bakın şu anda dürbünü kullanmasam bile ufuk çizgisine bakarsanız bayağı bir dalgalanma var. Hatta dürbün açınca bayağı bir fark ediyor gördüğünüz üzere. Yani bayağı bir sıcaklıktan dolayı o dalgalanma mevcut. Dediğim gibi şu an FPS'in düşük olmasına ve seste de bazı sıkıntılar var. Onlara bakmayın. Tamamıyla haritanın saçmalığı yani. Zaten Steam yorumları da aynı şeyi söylüyor. Maalesef yapımcılar bu haritayı pek optimize edememişler. Ayarımızı kapattığımda FPS bakımından pek bir değişiklik olmuyor. 2 bilemedin 3 FPS artışı oluyor. Zaten görüyorsunuz sol üstte. Takip ediyorsunuzdur. Dalgalanmadan da kurtulmuş oluyoruz. Bu tamamıyla keyfinize göre kalmış bir ayar. Tabi gözünüzü yorabilir bu haritada bir süre oynarsanız. Kapatabilirsiniz. Benim gözümü yorduğu için ben kapatmayı tercih ediyorum. Aynı zamanda uzaktaki avları güzel görebilmek için de kapatıyorum. Siz de kafanıza göre bu ayarı değiştirebilirsiniz. Son iki ayarımız kaldı. Onları da geçmeden önce şu avımızı alalım biz. Bu arada şu an FPS tekrar düşüyor. Gördüğünüz üzere. Neden oluyor? Ekran kartımı kullanmıyor. %40'larda geziyor. Ekran kartını kullanmaya başladığında da FPS çıkıyor. Maalesef bu haritada sıkıntı var. Bu da videomuza özel gold bir avımız olsun. Evet, bir sonraki ayarımıza geldik. Bir sonraki ayarımız kenar yumuşatma. Şimdi bunlar nedir? FXAA nedir? TAA nedir? Öncelikle FXAA nedir? Daha düşük sistemler için eski bir kenar yumuşatma ayarımızdır. TAA nedir? Daha yeni nesil bir kenar yumuşatma ayarımızdır. Öncelikle kapalı bir şekilde şöyle göstereyim. Konteynerin şu uç kısımlarına bakmanızı istiyorum. Kenar kısımlarına bakmanızı istiyorum. Şu an bayağı bir piksel var gördüğünüz gibi. Alttaki dolabın da aynı şekilde. Bayağı bir piksel dolu. Hemen ayarımızı FXAA'ya açalım. Piksellik biraz daha gitti. O yansımalardan da belli oluyor zaten. Daha az piksel mevcut. Hemen bir sonraki ayarımızı ikisini aynı anda kullansın istiyoruz. Bakın şu anda hemen hemen komple gitti. Kenar yumuşatma gerçekten işini yaptı. O piksellik kalmadı. Bu ayarımız tamamıyla bilgisayarınıza bağlı bir ayar. Zaten halihazırda yüksek bir FPS alıyorsanız bunları da açarsanız daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Hatta çok daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Ama bilgisayarı bayağı bir zorlar. Zaten altta da belirtiyor. İkisini beraber kullanırsanız yüksek bir FPS kaybına neden olursunuz. Mümkünse FXAA, o da olmuyorsa kapalı bir şekilde kullanın. Şimdi geldik en güzel ayara. Bu ayar nedir? Bu ayar sanıyorum bir ay oldu. Bir ay önce bir güncellemeyle gelen bir ayar. AMD FSR özelliği. Tam böyle mi okunuyordu bilmiyorum. Bu ayar ne işimize yarıyor? Bu ayar sizin şöyle örnek vereyim. Benim ekranım 1080 piksel, 1920'ye 1080. Bu ayarımız eğer açarsam daha düşük bir görüntü kalitesinde benim ekranım işleyip bana yine 1080 kalitesinde gösteriyor. Nasıl örnek verebilirim? Bu arada şununla karıştırmayın. DLSS'in karşıtı olmuyor. DLSS yapay piksellerle alakalı. Bu onun gibi değil. Bunun olayı dediğim gibi mesela 1080 diyeyim, 720p işliyor benim bilgisayarım bu oyunu. Yani o şekilde FPS'im gidiyor, 720p işler gibi gidiyor. Bu ayarı açtığımda da 1080p'ye upscale ediyor. <laughs> Onu da nasıl anlatırım bilemedim gerçekten. 1080p'ye yükseltiyor görüntüyü. Fakat şu anda olduğu gibi bir FPS kaybına da yol açmıyor. Örnek vermek istiyorum. Vererek anlatacağım. Şu anda onu değil. Şu anda her şeyi açtım. Her şey açık. Şöyle de göstereyim. Bunun bir tık sonrası zaten kapalı oluyor. O da açık. Şu anda bir tek kendi ayar. Kendisi kapalı. Şu anda bu görüntü, köpeği oturtalım kıpırdamasın. Şu anda bu görüntümüz gördüğünüz üzere 48 FPS, 47 FPS tarzı bir FPS bana veriyor. Ayarımızı açalım. Ultra kaliteyi getirdim. Ne oldu? 47-48'den 59'a çıktı FPS'im. 58, 59, 60 buralarda takılacak. Herhangi bir grafik kaybım oldu mu? İnanın bana o kadar küçük bir grafik kaybı oldu ki. Yani ben anlayamıyorum. Bilmiyorum siz anlar mısınız ama ben anlayamıyorum bile. Şu an biraz sis bastırdı. Onu ben bir hemen geçireyim. Tamamdır, geldim tekrar. Bakın şu görüntünün güzelliğine bakın. Ben az önce 46-47 alıyordum. Şu an 57-58 bu civarlarda takılıyorum. Ve şu an bütün her şey ultra'da. Yani bunu açarsanız eğer size gerçekten FPS boost'u yapar. FPS'inizi arttırır. Tabii bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz. Yetmedi mi? Bu FPS size yetmedi mi? Ultra kalite değil de kaliteye alırsınız yalnızca. Görüntü bir tık daha bozulur ama FPS'iniz biraz daha artar. Bu böyle böyle gidiyor. Bir de dengeliye bakalım. Dengeli ayarımız da böyle. Çok da kötü değil açıkçası. Hatta gayet güzel duruyor. 71 FPS'e kadar çıkarttı beni. En başta ne alıyordum? 47 alıyordum. Tekrar yapalım. Bu sefer diyelim ki FPS'im az olsun ama ultra ayarlarda ben bu oyunu oynayabilirim. O zaman performansı aldım. Evet, görüntü kalitesizleşti.
Belli oluyor. Ve görüntüm 78'e kadar çıktı. 77, 78 takılıyor. Buralarda bir gezelim. Yine tabii sisteminize göre düşüşler yaşanır vesaire. Benimki mesela normal oynayışlarda 50'ye 40'lara kadar düşebiliyor. Performanslı olmasına rağmen. Mesela burada 56 alıyorum. 57, 56. Kapatalım biz bu ayarı tamamıyla. Kapattım. 38'e kadar düştüm. Yani 38'de resmen oyunu oynayamam. Hadi çok ödün vermeden kaliteye aldık diyelim. Güzel bir görüntü. 49 FPS gayet güzel. 50'ye kadar çıktım. 50'yi gördüm. Kapattığımda zaten 56 alıyordum. Hadi dengeli yapalım dedik. Dengeli olsun. Çok da kötü bir görüntü oluşturmasın. Ama ben de Ultra'da oynayabileyim. Gördüğünüz gibi 53 FPS'teyim. Dengeli de Ultra'da oynamak istemedim mesela. Yüksek ayarlarda oynamak istedim. Her şey açık. Diğerlerine dokunmadım. Yalnızca şunları yükseğe getirdim. 70'e kadar çıktım ben şu anda. 70'teyim ben şu anda. Hadi burada 60'a vesaire düştü. Tabi yerinize göre de FPS'iniz düşecektir. Yani şu anda dengeli ayarda. Bunu performansa da alabilirsiniz. Daha bir güzel oynarsınız. En sevdiğim ayar benim bu açıkçası. Tabi ben bunu ne de kullanıyorum? Ben bunu açık bir şekilde ultra kalitede kullanıyorum. Tabi normal ayarlarım yüksekte ve ultrada değiller. Bu yüzden akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Sizden de bu ayarı kullanmanızı öneriyorum. İster Nvidia kart kullanın, ister AMD kart kullanın, fark etmiyor. Bu ayardan faydalanabiliyorsunuz. Evet, ultra kalite, her şey ultrada ve ultra kalitemiz seçili bir biçimde. Burada videomuzu sonlandıralım artık. Umarım bütün bu gösterdiğim ayarlar size bir katkı sağlamıştır. Umarım oyununuzu kendinize göre adapte edersiniz. Pekala, videoyu beğendiyseniz eğer lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen diyorum çünkü gerçekten çok fazla katkısı oluyor bu beğeninin. Ayrıca yorum yaparsanız, herhangi bir şey sorsanız dahi cevaplarım. Yorum yapan ve like atanlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Eğer abone olursanız da bu tarz kaliteli içeriklerin geleceğinin de sözünü veriyorum. Pekala, kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.